Ol evladım, vallahi büyük sevaba girdin. Tamam yavrum. Eşine selamlarımı söyle. Hadi iyi akşamlar.
Ne oluyor Nadide Hanım? Kim o sevaba giren?
Sevim ablanın oğlu yok mu Şükrü? Komiser hani. Gani'nin tarifine uyan birini bulmuş. Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde yatıyormuş ama kendinde değilmiş.
Sen hala Gani'nin derdinde misin?
Derdindeyim tabii. Bize emanetti, sırra kadem bastı çocuk.
Gani, Şehrazat'ın 5 milyarını çaldı Nadide Hanım. Çıtır çıtır yiyor o çaldığı paraları. O şerefsiz, ahlaksız için hiç rahatımı bozamam. Kusuruma bakma.
İyi. Sen bozma rahatını. Ben gider bakarım.
Yahu senin huyun niye değişti böyle? Ne oldu sana?
Geliyor musun, gelmiyor musun?